Neden yalnızken kendinizi daha rahat hissettiğinizi hiç merak ettiniz mi? Neden asansörde yapılan yüzeysel bir sohbet, düşüncelere dalarak geçirdiğiniz bir öğleden sonra daha fazla enerji tüketir gibi gelir? Neden kalabalığın ortasında bile hiçbir yere ait olmadığınız hissi sizi sessizce ağırlar? Belki de büyürken kendinizde bir sorun olduğunu düşünerek büyüdünüz. Bu sessizlik ihtiyacının bir kusur olduğunu, bir yetenek olmadığını, yüzeysel bir dünyada derinliğe olan bu açlığın, yetersizliğin bir belirtisi olduğunu, sadece perdenin ötesini gören bir ruhun değil. Peki ya size izolasyonunuzun bir kaçış olmadığını söylersem? Ya bu aslında yapabileceğiniz en cesur hareketse, hiç bilmediğiniz bir eve dönüşse, zekaya eşlik eden özel bir yalnızlık vardır. Filmlerdeki romantik yalnızlık değil, çorak bir yalnızlık. Herkesin mükemmel bir şekilde anladığınız bir dil konuştuğu ama ağzınızda yalanın acı tadını hissetmeden artık telaffuz edemediğiniz bir çölde kaybolmak gibi. Gülümsemelerin ardında dönen çarkları görürsünüz. Kimsenin fark etmediği çelişkileri fark edersiniz. Hava durumu, iş ya da gerçek sessizliği bizden uzak tutan herhangi bir şey hakkında yapılan sohbetlerin ardında nabız gibi atan boşluğu hissedersiniz. Ve sonra kendinize sorarsınız. Neden görmezden geliyormuş gibi davranmam gerekiyor? Neden diğerleri kendilerini daha büyük hissetmeleri için kendimi küçümsemem gerekiyor? Gerçek şu ki, zeka olgunlaştığında iki ucu keskin bir bıçak haline gelir. Başkalarına hayatı kolaylaştıran illüzyonları keser. Görmek istemediğimiz kalıpları ortaya çıkarır. Ve bununla birlikte acımasız bir seçimle karşı karşıya kalırsınız. Diğerleriyle birlikte yüzeyde kalmak mı, yoksa sizi çağıran derinliklere tek başına dalmak mı? Jung bunu biliyordu. Genişletilmiş bilincin bir bedeli olduğunu anlamıştı. Bir ömür boyu süren ayrıcalık demişti bir keresinde, gerçekte kim olduğunuzu bulmaktır. Ama bu ayrıcalığın çoğu zaman bir lanet kılığına girdiğinden bahsetmemişti. Çünkü gerçekte kim olduğunuzu keşfetmeye başladığınızda o kişinin çok az kişinin anlayabildiği bir dil konuştuğunu fark edersiniz. Derin bir içgörüyü birine açıklamaya çalıştınız ve o boş bakışı gördünüz mü? O an kişinin sadece anlamadığını değil, anlamak istemediğini fark ettiğiniz an. Sanki ona bir hazine sunuyorsunuz ve o sadece taşlar görüyor. İşte o anda izolasyonun ilk tohumları atılır. Başkalarını reddetmek için değil, İçinizde yaşayan kutsal şeyi korumak için. Çok az kişinin akıcı bir şekilde konuştuğu bir derinlik dili vardır. Bu, nüansların, anlam yüklü sessizliklerin, etkileyici sözlerle ifade edilemeyen gerçeklerin dilidir. Düşünen kalbin ve hisseden zihnin dilidir. Ve bu dili ustalaştığınızda kendi ülkenizde bir yabancı olduğunuzu keşfedersiniz. Sizin için doğal olarak çıkan sözler başkalarını ürkütür. Sorularınız onların varlığından bile haberdar olmadıkları yaraları deşer. Hiçbir şey yapmadan sadece kendiniz olarak var olmanız, onların taktıkları tüm maskeleri gördükleri bir ayna haline gelir. Sonra geri çekilmeyi öğrenirsiniz. Kibirden değil, çoğu kişi öyle yorumlasa da. Aşağılama değil, dışarıdan bakıldığında bazen öyle görünse de, geri çekilmen, kendine duyduğun özel bir sevgiden, fizikselin ötesine geçip ruhsal boyuta ulaşan bir kendini koruma içgüdüsünden kaynaklanır. Bu, sözlerinle kendini satmak yerine dürüst bir sessizliği tercih etmektir. Kendinden bir parça bırakmanı isteyen arkadaşlıktan ziyade gerçek yalnızlığı tercih etmektir. Ve bu geri çekilme içinde olağanüstü bir şey olur. Zihniniz sizin sığınağınız olur. Sonunda nefes alabileceğiniz, düşüncelerin izin almadan akıp gittiği, fikirlerin yargılanma korkusu olmadan özgürce dans ettiği yer. Orada kendinizi gerçekten evinizde hissedersiniz. O ev bazen kurmayı başaramadığınız tüm bağlantıların hayaletleriyle dolu gibi görünse bile. Jung, kendi ruhumuzda tamamen yaşamamızın öneminden bahsederdi. Ona göre gerçek bireyselleşme, bütünlük kazanma süreci kendi iç sularımıza derin bir dalış gerektiriyordu. Dışarıya bakan hayal kurar derdi, içine bakan uyanır. Ama uyanmak acı verir. Uyanmak, çevrenizdeki birçok insanın hala uyuduğunu ve onları uyandırmanın sadece imkansız değil, çoğu zaman acımasız olduğunu görmek demektir. Sonra hayatın koridorlarında sessizce yürümeyi öğrenirsiniz. Işığınızı rüzgardan koruyan bir mum gibi taşırsınız ve onu sadece kendi aydınlanmaya hazır olduğunu gösteren nadir gezginlere sunarsınız. Ve bu sessiz yürüyüşte uyum sağlamak için kaç maske taktığınızı fark edersiniz. Kendinizin kaç tane düzenlenmiş versiyonunu dünyaya sundunuz, bu versiyonun sonunda kabul edileceğini, anlaşılacağını, sevilmesini umarak.
Jung buna persona diyordu. Dünyada yolumuzu bulmak için taktığımız sosyal maske. Herkesin buna ihtiyacı olduğunu biliyordu ama aynı zamanda kendimizi tamamen onunla özdeşleştirmenin tehlikesine de dikkat çekti. Zeki insanlar için personayı korumak yorucu bir egzersiz haline gelir. Bu, iki beden küçük giysiler giymek gibidir. Teknik olarak mümkündür ama acı verici derecede kısıtlayıcıdır. İzolasyon, o zaman nihayet maskeni çıkarabileceğin ve yüzünün nefes alabileceği an olur. Performans sergilemek zorunda olmamak, kendinizden daha küçük veya daha büyük görünmek zorunda olmamak rahatlatıcıdır. Bu, sessizlikle tanık olunsa bile tam anlamıyla var olmanın özgürlüğüdür. Ancak tüm zeki kalplerin bildiği acı bir paradoks vardır. Maskenizi ne kadar uzun süre çıkarmazsanız tekrar takmak o kadar zorlaşır. Cilt sahtekarlığa karşı hassaslaşır. Tüm vücut performansı reddeder. Ve kendinizi iki dünya arasında sıkışmış bulursunuz. Maskeyi gerektiren dış dünya ve artık maskeyi kaldıramayan iç dünya. Bu gerilimden özel bir susuzluk doğar. Uyanmış ruhları rahatsız eden bir açlık, özgün olana olan susuzluk. Bu, herkesin tuzlu suyla susuzluğunu gideriyormuş gibi davranırken, saf kaynağın deneyimiyle rafine olmuş damak tadınızla sahteyi mide bulandırmadan yutamamanız gibi bir şey. Besleyici sohbetler, aydınlatıcı bağlantılar, her iki tarafı da dönüştüren paylaşımlar ararsınız. Ama çoğu zaman binlerce kez duyduğunuz sözleri söyleyen seslerin yankılarını, daha önce haritalandırdığınız kalıpları tekrarlayan, belki bir zamanlar gerçek olmuş bir şeyin kopyalarının kopyaları gibi hayatlar yaşayan insanlarla karşılaşırsınız. Jung bu susuzluğu anlıyordu. Bazılarımızın farklı bir açlıkla doğduğunu biliyordu. Kırıntılarla doyurulamayacak manevi ve entelektüel bir açlık. Yalnızlık, etrafında kimse olmamaktan kaynaklanmaz diye belirtmiştir. Kendine önemli görünen şeyleri ifade edememekten kaynaklanır. Ve en önemli şeyleri ifade edememe yetersizliğinde şaşırtıcı bir şey keşfedersin. Yalnızlığın bir çöl değil, bir bahçedir. Dışarıdaki iklimde hayatta kalamayacak nadir bitkilerin yetiştiği gizli bir bahçe. En hassas fikirlerinizin anlayışsızlığın aşındırıcı rüzgarından uzak, en derin duygularınızın başkalarının duyarsızlığının ezici baskısından uzak, kök salabileceği bir yer. Bu bahçede sizi insanlardan daha iyi anlayan kitaplarla, insan kollarından daha sıcak saran fikirlerle, Duyduğunuz tüm kelimelerden daha yüksek sesle konuşan sessizliklerle ilişkiler kurarsınız. İç mevsimlerin dilini öğrenir, kendi duygusal gelgitlerinin ritmini keşfedersin, ruhunun gizli coğrafyasını haritalandırırsın. Ve işte Jung'un çok iyi bildiği mucize. Bu iç bahçede ne kadar çok zaman geçirirsen toprak o kadar zenginleşir. Çiçekler o kadar eşsiz kokular yaymaya başlar ki zaman zaman diğer gizli bahçıvanları da çeker. Onlar da nadir tohumlar taşır. Sessiz yetiştirmenin değerini bilir. Bazen gerçekten çiçek açabilmek için geri çekilmenin gerekli olduğunu anlar. Jung, hayatının yıllarını bilinçaltıyla yüzleşme olarak adlandırdığı bir tür yaratıcı izolasyon içinde geçirdi. Bu hayattan kaçış değildi ama hayata o kadar derin dalmıştı ki dönüştürülmüş olarak ortaya çıktı ve sadece derinliklerde bulunabilecek hazinelerle donatılmıştı. Geri çekilme hareketinde kadim bir bilgelik vardır. Kelebekler dönüşmek için kozaya çekilirler. Tohumlar çimlenmek için toprağın karanlığına gömülür. Elmaslar dünyanın derinliklerinde basınç ve izolasyon altında oluşur. Belki de sizin izolasyon olarak adlandırdığınız şey aslında kendi kozanızdır. Belki de bu görünürdeki yalnızlık daha gerçek bir versiyonunuzun oluşmakta olduğu rahimdir. Çünkü bunu nihayet anladığınızda izolasyonunuzun bir ceza değil, bir hazırlık olduğunu, reddedilme değil, arınma olduğunu, son değil, yeniden başlangıç olduğunu anladığınızda içinizdeki bir şey sakinleşir. Uyum sağlayamadığınız için taşıdığınız suçluluk duygusu yok olur. Sessizliğe ihtiyaç duymanın utancı kutsal bir gurura dönüşür ve yalnızlığınızda yalnız olmadığınızı anlarsınız. Dünyanın dört bir yanına dağılmış, her biri kendi gizli bahçesinde, sessizlik içinde kendi ışığını yetiştiren, sizin gibi görünmez bir ruhlar topluluğu vardır. Karşılaştığınızda birbirinizi tanırsınız. Yüzlerinizden değil, kendi derinliklerinize dalmış ve incilerle dönmüş olanların gözlerindeki özel ışıltıdan. Jung, bireyselleşmenin, bütün olmanın bu kutsal sürecinin çoğu zaman yalnızlık dönemleri gerektirdiğini biliyordu. Kendinle buluşmak, öncelikle kendi gölgenle buluşmaktır demişti. Ve bu buluşma, dünyanın gürültüsü içinde gerçekleşemez. Bu, ancak başkalarının bizden beklediklerini yapmayı bırakıp, gerçekte kim olduğumuzu keşfetmeye başladığımızda gelen sessizliği gerektirir. Öyleyse bir dahaki sefere o tanıdık çekilme, sessizliği arama, kalabalığın yerine kendi eşliğinizi seçme ihtiyacını hissettiğinizde şunu unutmayın.
Kaçmıyorsunuz, eve gidiyorsunuz. Eski bir çağrıya, tüm büyük ruhların tanıdığı bir dürtüye cevap veriyorsunuz. Yüzeyi değil, derinliği, niceliği değil, niteliği, kolaylığı değil, gerçeği seçiyorsunuz. Ve bu seçimle, bu görünüşte basit geri çekilme eylemiyle devrimci bir şey yapıyorsunuz. Sıradanlığa karışmayı reddediyorsunuz. Kabul edilme uğruna benzersizliğinizi feda etmenizi isteyen bir dünyada değerli bir şeyi koruyorsunuz. Kutsal toprağa tohumlar ekiyorsunuz. Doğru zamanda nadir çiçeklerin açacağına ve dünyayı eşsiz kokularıyla saracağına inanarak. Yalnızlığınız yalnızlık değil, egemenliktir. Reddedilme değil, arınmadır. Son değil, buraya gelme amacınız olan her şeyin başlangıcıdır. Ve bu sözler size bir şey hissettirdiyse, bu düşüncelerde kendi yolculuğunuzu gördüyseniz, özgünlük arayışında yalnız değilsiniz. Burada, bu kanalda sizin gibi yüzeyi değil derinliği seçen ruhlar için kutsal bir alan yarattık. Varoluşsal sorularınızın garip karşılanmadığı, sessizliğe ihtiyacınızın anlaşıldığı, anlam arayışınızın beslendiği bir yer. Kanalımıza abone olun ve zili etkinleştirin, dış dünyadaki nadiren izin verdiği bu samimi sohbeti sürdürmek için. Çünkü gizli bahçeler birbirine bağlandığında tek tek çiçeklerin toplamından daha büyük bir şey doğar, birbirini tanıyan bir bilinç ormanı doğar. Ve belki de ruhunuzun aradığı şey tam da budur. Artık daha fazla insan değil, doğru insanlar. Artık sesler değil, gizli dilinizi konuşan ses.